Şube Müdürlüğü'nde gerçekleştiriyoruz bu yayını. Efendim reklam arasından önce e, Cumhurbaşkanı adayların, adaylığından çekilen Muharrem İnce'nin e, durumuyla ilgili e, yorumlarınızı alıyorduk. Bununla ilgili eğer son bir değerlendirmeniz yoksa artık diğer konulara geçelim. Çünkü biraz sözünüzü kestim de.
Şöyle söyleyeyim, bu devletin itibar meselesidir. Muharrem İnce ile ilgili yapılan bu operasyonu, yani bu iftira operasyonunu, bu kampanyayı kimin koordine ettiğinin ipuçları var bizde. Bunun arkasından Kılıçdaroğlu dahi çıksa biz bu işin sonuna kadar gideceğiz. Ve bu millete bunu açık seçik bir şekilde göstereceğiz. Bu kadar açık ve net. Çünkü bu siyaseti tehdittir. Bu demokrasiyi tehdittir. Ve demokrasiyi istismar etmek demektir. Eğer biz buna bir kere göz yumarsak bundan sonra Türk siyaseti hep böyle karşı karşıya kalacağımız işlerle anılmaya başlar. Allah muhafaza.
Kılıçdaroğlu dahi çıksa. E, şimdi e, bugün e, H D P'den e, gelen açıklama, bir kez daha cümleleri e, hatırlatmak isterim. Erdoğan bizim için asla bir seçenek değil. Eksiksiz sandığa gideceğiz. Yani Millet İttifakı adayı Kılıçdaroğlu'na desteklerini isim vermeden devam edeceklerinin mesajını vermiş oldular. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben bugün bir televizyon programında bunu söyledim. Yani bu açıklama gelmeden önce dedim ki Erdoğan karşıtlığı onlar için her şeyden büyüktür. Bu kadar basit. Yani e, çünkü e, Tayyip Erdoğan onların karşıtı değil. Tayyip Erdoğan onları sahaya sürenlerin karşıtıdır. Çünkü Tayyip Erdoğan e, Türkiye'yi tam bağımsızlık çizgisine götürmek istemektedir. Onlar da Türkiye'deki bu çizginin önleyici, e, önündeki önleyicilerdir. Yerleştirilmiş mayınlardır. Ve onların başka bir seçenekleri söz konusu değil. Bugüne kadar da hiçbir seçenekleri olmadı. Bu açıklamaların hiçbirisi benim için sürpriz değil. E, son derece, yani daha önce yaptıkları işte öyleydi, kayyumlar şöyleydi. Onlar her şeyin ne olacağını çok iyi biliyorlar. Oradaki kararı, oradaki kararı buradaki oyuncular vermez. Oradaki kararı onların o büyükleri verirler.
E, kayyum dediniz, bu da bir son zamanlarda yeniden gündeme gelen bir tartışma konusu oldu. E, yargı kararı ile e, terör iltisaklı isimlerin ya da bağlantılı olduğu belirlenen isimlerin görevden alınmasının devamı şeklinde Özdağ ile Kılıçdaroğlu arasında imza altına alınan protokolde bir ifade var. Bu tartışma yarattı. Devam etmeli mi sizce kayyum uygulaması olduğu gibi? Önümüzde de yerel seçimler var.
Eğer kayyum uygulaması, ya ben devam edip etmeyeceği konusundaki kararımı değerlendirmemi her zaman ortaya koyuyorum. Ama benden daha ziyade Doğu ve Güneydoğu'daki vatandaşlar da bunu istiyorlar, biliyorsunuz. Orada yani önümüzde yerel seçim var, görürsünüz. Diyeceklerdir ki siz oraya gittiğinizde ya kardeş biz e, işte hangi partiyse ona oy verelim, sonra kayyum gelsin. Çünkü kendi partilerinin yolsuzluk yaptığını biliyorlar.
Çünkü kendi partilerinin paraları daha gönderdiğini biliyorlar. Çünkü kendi partilerinin özellikle P K K'dan ayrı herhangi bir işlem yapamayacağını biliyorlar. Ve kendilerini insan yerine koyup bir hizmetle karşılaşmadıklarını da biliyorlar. Şu anda onlar her şeyi görüyorlar zaten. Yani bu yapılanların hepsi somuttur. Hepsi diyorlar ki biz kardeşim kayyumun yaptığı hizmetlerden, kayyumların yaptığı hizmetlerden memnunuz. Herhangi bir problemimiz de söz konusu değil. Bizim altyapımızı yapıyorlar. Bizim e, özellikle tüm ihtiyaçlarımızı gerçekleştiriyorlar. Kadın kültür merkezi, gençlik kültür merkezleri, bunların hepsi oluyor. Spor sahaları, spor salonları, bunların hepsi oluyor. Araçlarımız, otobüslerimiz, bunların hepsi oluyor. Yollarımız, bunların hepsi oluyor. Ellerindeki bütün imkanları kullanıyorlar, seferber ediyorlar. Ve burada da kayyumlarda, yani hiç duydunuz mu? Ee, bir tanesi belki de hariç, yani onda da çok büyük bir altyapı yatırımı oldu. Ya şu paraya ihtiyaçları var, bu paraya ihtiyaçları var, eksik hizmet yapıyorlar, eksik hizmet yok, yapıyorlar hizmetlerini ve çıkıyorlar. Şimdi burada bunların hepsi e, hani e, sizin de okuduğunuz zamanlarda bu hokus pokusçular vardı. <laughs> e, çeşitli şekillerde sahneye çıkarlardı. Her zaman bir hokus pokus ortaya koyarlardı. Ya e, kılıçla e, bir şeyi, sandığı e, ikiye bölerlerdi. Ya e, şapkanın içerisinden başka bir şey çıkardı. Şimdi bunların yaptığı tam böyle bir hokus pokusçuluktur. Baktılar ki kılıçla sandığı kesmeleri tutmadı. Şimdi şapkanın içerisinden başka bir şey çıkarmaya çalışıyorlar. Bunların hiçbir değeri söz konusu değil. Sonra Funda Hanım şöyle bir şey var. Ya otuz beş gün, kırk gün bu tartışıldı. Ama bu kırk günün kendine ait bir arka planı var.
Hı hı hı.
Tayyip Erdoğan, Cumhur İttifakı, Devlet Bahçeli ve Cumhur İttifakı'nın bütün bileşenleri uzun zamandan beri söylediklerini bir değerler silsilesi içerisinde seçim kampanyalarına yansıttılar. Kılıçdaroğlu da bütün söylediklerini değerler, yani bir silsile içerisinde seçim kampanyasına veya kendisine söylenenleri bir silsile içerisinde seçim kampanyasına yansıttı. Yani bundan üç yıl önce, dört yıl önce Kılıçdaroğlu kayyum yanlıştır dedi. Bugün de yanlıştır dedi. Ben yanlış hatırlamıyorum. Kılıçdaroğlu ben Kuzey Irak'ta ve Suriye'de tezkere istemiyorum dedi. Askere tezkere vermeyeceğim dedi. Ben burada Mehmetçiği istemiyorum dedi. Çünkü oranın bir terör devleti olması konusunda kendisine yapılan bir değerlendirmeyle Cumhuriyet Halk Partisi adına büyük bir risk alarak, hakikaten büyük bir risk alarak orada tezkereye evet demedi. Yani bu politikalar günübirlik o gün seçimden önce belirlenen politikalar değildir. Bu uzun erimli politikalardır. Uzun vadeli politikalardır. Yani kayyum politikasına böyle söylersiniz, Kuzey Irak politikasına böyle söylersiniz. Aynı zamanda içerideki terörle ilgili mücadeleye böyle söylersiniz. Şimdi bunu son on beş gün dayağı yiyince, yani millet ya L G B T ile ilgili ben senin söylediğini tasvip etmiyorum dedi. Millet Kandil ile ilgili söylediğini tasvip etmiyorum diyor. Murat Karayılan bizim seçimimizin, seçimimizin ana konusu oldu Funda Hanım.
Murat Karayılan bizim seçimimizin ana konusu oldu, aktörü oldu. Bunu aktör biz yapmadık. Bunu aktör C H P yaptı.
Ama C H P de diyor ki Kandil'den gelen Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum şeklindeki açıklama bize mi yarar yoksa rakibimize mi yarar?
Ya ak- aklımızla oynuyorlar. Ona ihtiyaçları yok ki, oya ihtiyaç var bu. Değer oy sayılıyor. Funda Hanım, değer oy. Şimdi oradaki oy, Güneydoğu'da H D P şimdi oy kaybetti değil mi? Nasıl kaybetti H D P oyu? Çünkü sandıklara baskı yapamıyor. H D P oyu nasıl kaybetti? Çünkü Doğu ve Güneydoğu'da uygulanan politikalar bugün doğru politikalardır. Çünkü H D P şöyle söylüyor. Güneydoğu'da biz çocukları mühendis yapmak istiyoruz. Çocukları doktor yapmak istiyoruz. Çocukların yarına ait ümitlerini oluşturmak istiyoruz. H D P de diyor ki bize hem oyunuzu hem de çocuğunuzu verin diyor. Şimdi bu noktada bu politikalar aynı bu şekilde devam ediyor. Şimdi orada e, Diyarbakır'da e, Kılıçdaroğlu madem e, yani Kandil oyuna girmeyecek. Şöyle mi görüyoruz? H D P diye bir siyasi parti var. Dünyanın en özgür ve en bağımsız partisidir. Aslında onun tepesindeki iki tane eş başkan oradaki her kararları alabilme yeteneğine sahiptir. Oranın da bir de işte bir yönetimi vardır. Onlar da alırlar. Ya H D P'nin adaylarını kim belirledi? Ya bu sorunun bir cevabı var mı Türkiye'de? H D P'nin adaylarını kim belirledi? H D P'nin adaylarını Kandil belirledi. Nereden belirledi? Irak üzerinden, Erbil üzerinden yaptıkları ve gittikleri toplantılarda belirledi. İsim isim belli bizde kimin belli gittiği, kimin bu talimatları aldığı, gelip o listelerin nasıl ve ne şekilde orada tanzim edildiği ve oluşturulduğu, bunların hepsi belli. Şimdi bu bir kere mi bu yani? Mesela sadece iki bin yirmi üç seçimlerinde mi H D P adaylarını Kandil'den? Yok. Hayır, bütün seçimlerde aynısı oluyor. Şimdi Kandil'in oyunu alacaksın ama sözüne, aa, bu bana karşı söylenmiş bir söz, bunu böyle algılayın. Peki e, takke düştü, kel göründü. Diyarbakır'da aldığı oy kaç? Diyarbakır'da aldığı oy kaç? Bugüne kadar C H P'nin aldığı oy kaç?
yetmiş.
Yüzde yetmiş bir nokta küsür, yüzde yetmiş iki. Van'da aldığı oy kaç? Elbette ki bunların bir kısmı
Zaten Kılıçdaroğlu'na destek verdiklerini açıklamışlardı bir önceki.
e, kendileri de resmi olarak e, açıkladılar.
Ee, şimdi süreyi de iyi değerlendirmek için bu sandık ve seçim güvenliği tartışmalarına da biraz geçelim. Ee, bir oyların hatalı işlendiği ya da bir kısım oyların çalındığı şeklinde bir algı, bir tartışma ilk tur seçimden sonra da, seçimin ilk turundan sonra da ortaya kondu bir takım iddialar. Hatta e, sosyal medyaya yansıyan bazı görüntüler de vardı Urfa'dan, siz de hatırlarsınız belki, toplu halde bir adaya oy basma şeklinde. Ee, daha farklı bir önlem.
Yok canım, onu, onu Şanlıurfa Valiliği açıkladı.
Evet.
O tamamen bir videodan alınmış. Yani başka bir E, videodan oluşturulmuş, kurgu olarak oluşturulmuş videodan alınmış ve üzerine de böyle bir e, değerlendirme yapılmış. Oradaki tutanakla da, o sandıktaki tutanakla da, bütün siyasi partilerin altına imza attığı tutanakla da bunun tamamen yalan ve kurgu olduğu da ortaya çıkmış.
Tam olarak onu söyleyeceğim. Bu seçimin ilk turundan itibaren hani seçimi siyasi partiler yapar denir. Hep bütün partilerin de seçime giren bütün partilerin de temsilcisi var. Bütün etaplarda aslında Yüksek Seçim Kurulu'na kadar. Fakat bu bir algı şeklinde, yani oy çalındı, hatalı oy işlendi şeklinde devam ediyor. İkinci turda da bu sonrasında da bu tartışmanın ortaya çıkmaması için yeni önlemler alınması gerekir mi? Neden devam ediyor bu oylar hatalı işleniyor tartışması sizce?
Eğer oylar hatalı işleniyorsa, eğer oy çalındıysa e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkez yöneticilerinin tamamı, il ve ilçe yöneticilerinin tamamı, il ve ilçe başkanlarının tamamı eksik iş yapıyor ve kendi görevini yapamıyor demektir. Eğer böyle bir şey söz konusuysa, eğer böyle bir şey söz konusuysa onların yapacakları iş şudur. Bütün siyasi partilerde her sandığın kendine ait sandık sonuç mazbatası dediğimiz sonuç kağıdı var. Bütün sandıklarda oraya imza atıyor. Herkese de, bütün siyasi partilere de bunu veriyorlar. O da yetmiyor. Sınıfa da asıyorlar. Diyorlar ki bu sandığın sonucu böyledir diyorlar. Şimdi bugüne kadar maddi hata olur mu? Yani üç yüz bin, üç yüz elli bin sandıkta bir veya iki tane, üç tane kayma olur, maddi hata olur. Bu olabilir.
Zaten itiraz mekanizması bu yüzden.
Bu, bu yüzden var. Peki e, böyle sistematik bir sonuç oluşmuş mu? Böyle bir sistematik sonuç bulabilmişler mi? Hayır. Bakınız, yıllardan beri Cumhuriyet Halk Partisi her seçimin sonucuna mazeret uydurabilmek için bunları, buna algı demek masum bir tanımlamadır. Bu yalanları ve bu iftiraları yaparlar. Neden? Kendi tabanına şunu söylerler. Arkadaş biz çalıştık ama ak Parti bizi çaldı. Buna inanmaya hazır bir kitle olduğunu biliyorsunuz değil mi? Buna inanmaya hazır bir kitle var. Ama şunu söylemek gerekir. Ya ben bu seçimde dilimi sertleştirmemek için böyle kendimi zor tutuyorum. Ama bunu ispat etmek yükümlülüğü var. Bak, eğer siz bir seçime giriyorsanız ve seçimi kötülemeye çalışıyorsanız ve seçime iftira ediyorsanız bunu ispat edeceksiniz. Eğer bunu eğer ispat etmezseniz bunun karşılığı söz konusu vardır. Burada her türlü sözü hak ediyorsunuz demektir. Ama bunu ispat etmeniz lazım. Böyle bir şey söz konusu değil ya. Yani öyle bir sistemimiz var ki Yüksek Seçim Kurulu'nun ve bizim seçim sistemimizin oluşturduğu bu organizasyon eksiksiz bir organizasyondur. Bir, her sandıkta her malum siyasi partilerin birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü neyse işte o belirleniyor. Onunla beraber bir temsilcisi var.
İki, o siyasi partilerin aynı zamanda da müşahitleri var. Yani hem burada temsilci var hem de müşahit. Niçin müşahit koyar biliyor musunuz? Ya ola ki benim temsilcim orada olmaz. Hiç olmazsa bir müşahitle partimin bir temsilcisi onu oradan öbür taraftan takip edebilme imkanına sahip olabilsin diye. İki, seçim sonuçları biter. Seçim sonuçları bittikten sonra her siyasi parti temsilcisi alır, ilçesine, iline kağıdını götürür. O orada toplar. İki, başka bir şey daha var. Yüksek Seçim Kurulu bir online hat üzerinden siyasi partilere uç vererek orada giren sandıkla sana gelen, öbürüne gelen sandığı karşılaştırma imkanı verir. Ya burada hata yapma imkanı sıfırdır. Diyelim ki maddi hata olur. Olmaz mı canım? Bakkal efendi bile on tane müşterisinin yayını yaparken bir iki tane belki bir rakam eksikliği yapar. Sonra itiraz edilir, düzelir. Ama onun dışında, yani bir iki tane maddi hatanın dışında olabilecek, öngörülebilen, e, kabul edilebilir bir maddi hatanın dışında Funda Hanım herhangi bir şey kesinlikle ve kesinlikle söz konusu olsaydı bunlar kıyameti gök kopar, gök kubbeyi Türkiye'nin başına yıkarlar ya.
Ee, Şimdi e, genel seçim sonuçları Cumhur İttifakı'nın mecliste çoğunluğu elde ettiğini gösteriyor. E, Şimdi seçimin ikinci turu var. Önümüzdeki e, tablo e, meclis aritmetiğine hakim olan e, parti ya da ittifakla Cumhurbaşkanı'nın ayrı bir parti ya da ittifaktan olmasını mevcut yönetim sistemi sizce yönetimin devamı açısından mümkün kılıyor mu? Bu e, sistemin e, bir tartışma noktası mı? Ne diyorsunuz buna? Çünkü eğer ikisi farklı partiden farklı adaylar olur, adaylar olursa e, bu bir kaos olur, yönetilemeyen bir ülke haline gelir Türkiye yorumları da var.
Ya olmayacak duaya amin demenin, olmayacak bir duanın <laughs> üzerinde çok tartışmanın bir anlamı var mı? Ben onu biliyor değilim. Bak millet bir şey yaptı. Bu millet büyük bir millet. Biz hangi tartışmayı yapıyorduk? Biz diyorduk ki herkes işte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ortadan kalksın. Ee, Millet İttifakı'nın bir bölümü ne diyordu? Diyorlardı ki ey millet, biz bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini değiştireceğiz. Birisi de diyordu ki ben başbakan olacağım. Öyle mi?
Hı hı.
Bakanlar dağıtılmış, başbakanlar dağıtılmış, yedi tane başkan yardımcısı dağıtılmış. Yani bir koalisyon sistemi oluşuyor. Yıllarca Türkiye'nin sıkıntı çektiği bir koalisyon sistemi. bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra bin dokuz yüz altmış birden iki bin ikiye kadar, yani Tayyip Erdoğan iktidarına kadar Türkiye'de kırk iki yıl var. Bu kırk iki yılda hükümetlerin ortalama süresi dört yüz altmış bir gün, on beş ay. Buna siz rahmetli Özal'ın yedi yılını koyarsanız, Demirel'in de bin dokuz yüz altmış beş yetmiş bir altı yılını koyarsanız on üç yıl, eğer bunu da çıkarsanız üç yüz, üç yüz elli güne falan gelir. Türkiye'de ortalama, yani neredeyse bir yıla gelir. Türkiye'de bir yılda bir hükümetin değiştiği ve istikrarsızlığın Türkiye'nin kabusu olduğu dönemlere tek, tekrar Türkiye dönerdi. Millet bunu gördü. Yani hiç kimse milletin hafızasını balık hafızası falan zannetmesin. Ve millet dedi ki ben Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini devam ettiriyorum. Niçin dedi Funda Hanım? Biz pandemi yaşadık mı?
Hı hı.
Yaşadık. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi patladı mı? Hayır. Biz deprem yaşadık mı?
Yani yerkürenin en büyük depremini yaşadık. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi patladı mı? Hayır. Peki biz, tekrar altını çizeyim, bu ülkede e, Kuzey Suriye ve Kuzey Irak'ta teröre yönelik ne kadar operasyonlar yaptık? Bizim sistemimiz patladı mı? Hayır. Biz, biz on beş Temmuz'da bir darbe yaşadık. Bizim sistemimiz patladı mı? Hayır. Biz döviz saldırılara, dolar saldırılarıyla karşı karşıya kaldık. Sistemimiz patladı mı? Hayır. Biz Ukrayna-Rusya savaşıyla karşı karşıya kaldık. Bizim sistemimiz patladı mı? Hayır. Dünyanın en büyük göç dalgasıyla karşı karşıyayız. Bizim sistemimiz patladı mı? Hayır. Şimdi bütün bunu, bunları niçin saydım? Bütün bunlar halk yaşıyor, millet yaşıyor. Millet diyor ki, ya arkadaş, evet öyle söylüyorsunuz siz ama ben parlamenter sistemi de yaşadım. Birçok krizler, hükümet kaosları, birçok problemlerle karşı karşıya kaldım. Hep böyle topal gittik. Hep. Oysa e, burada beş yıllık bir görev veriyorsunuz. Bu beş yıllık görev çerçevesinde de burada bu sistemin bugüne kadar aksamadığını gördüm ve ben bunu destekliyorum deyip üç yüz yirminin üzerinde milletvekili verdi. Ve Millet İttifakı'nın en önemli argümanı, daha doğrusu bir araya gelmelerinin en temel sebebi buydu ve onu kaldırdı.
Bu noktada yüzde elli artı bir e, üzerinde sizce tartışılmalı mı?
Veto etti. Yani benim şöyle bir kanaatim var. Yani bu benim kendi şeyim. Böyle bir tartışmaya girmek istemem. Dünyanın en büyük meşruiyeti yüzde elli artı birdir. Dünyada daha bundan güçlü bir meşruiyet yoktur yani. Bu çok güçlü bir meşruiyettir.
Şimdi siyasette bundan sonra neler bekliyor kısmına geçeceğim ama notlarıma bakıyorum. Şunu da sormadan geçmek istemiyorum. Afet ve Göç Bakanlığı tartışılıyor bugünlerde biliyorsunuz. Sizce kurulmalı mı böyle bir bakanlık?
Yani ülke ihtiyaçlarına göre e, adım atarsa her türlü adım atabilir. İhtiyaç var mı, yok mu, gerekli mi, gereksiz mi? Benim bu konuda da bir fikrim var. Ama ben bir partinin mensubuyum. E, partimin bu konuda e, çünkü şöyle olur siyaset ve demokrasilerde. E, partiler kendi adına fikir belirtirler. Ve bu fikirleri resmi olarak serdederler. Yani resmi olarak serdettikleri fikirlerle ilgili parti herkes kendi adına, kendi kafasına bir şey söylerse burada bir kakofoni olur. Onun için e, yaşadıklarımız var, tecrübelerimiz var. Biz kendi fikirlerimizi e, ifade ettik. Ben ettim, açık açık da söyledim.
Hı hı.
Yani biliyorsunuz hem göç hem afat e, şeye bağlı. E, bana bağlıydı.
Cumhur.
Yani şöyle, ben milletvekili oldum şimdi.
Hı hı.
Yani İçişleri Bakanı olarak İçişleri Bakanlığı'na bağlıydı. Bir takım avantajları var, bir takım şeyleri var e, kendine göre. Ama karşı karşıya kalınan çok afet yaşadık. Yani Türkiye'de.
E, sel yaşadık, deprem yaşadık, yangınlar yaşadık. Ondan sonra e, yine depremler yaşadık. Bütün afetleri yaşadık. E, bir performans var. Beceriledi, becerilemedi, yapıldı, yapılamadı, eksik oldu, aksak oldu. Daha mı iyi olur, daha, daha mı kötü olur? Burada bir bilanço çıkar. Göçte de dünyanın en büyük göç dalgasıyla karşı karşıya kaldık. Buraya da, buranın da performansına bakılır. Eğer bir düzeltme ihtiyacı görülürse düzeltme ihtiyacı görülür. Bir düzeltme ihtiyacı görülmezse devam eder. Bu e, siyasi partiler bunun için vardır. Hükümetler politika oluşturmazlar. Siyasi partiler hükümetlere politika önerirler. Seçim de bunun için vardır.
Son sorum da zaten siyasi partilerin durumu ve sizin e, siyasi birikiminizle, öngörünüzle alakalı olacak. Ne görüyorsunuz seçimden sonra Türkiye'deki siyaset manzarası ile ilgili hem iktidar hem muhalefet cephesine baktığınızda, tabii seçimden sonra oluşacak tabloya göre?
Şöyle söyleyeyim. Ee, Allah nasip ederse Cumhurbaşkanımız kazanacak. Bu büyük millet Cumhurbaşkanımıza bu teveccühü on dört Mayıs'ta gösterdi. Yani görüyorum ki yirmi sekiz Mayıs'ta da aynı teveccüh devam ediyor. Allah nasip ederse çok kritik bir kazamız, çok kritik bir durumumuz söz konusu olmaz ise e, bu e, çünkü seçim sandık demektir. Ve demin de söyledim, bu seçimin şifresi sandığa götürmektir. Hı hı. Onun için e, ben sandığın olduğu her yerde temkinli konuşurum. Yani sandıktan çıkacağına inanıyorum. Düşünüyorum da Allah'ın izniyle. Elbette ki değerlendirmelerimiz, araştırmalarımız, yaptıklarımız, ettiklerimiz var. Ama e, seçimin sonucu Sayın Cumhurbaşkanımızın kazanması halinde Türk siyasetinde büyük bir değişim olur. Yani e, sadece isim bazında bir değişim olmaz. Hani derler ya, bunu buraya yazıyorum diye.
Hı hı.
E, Türk siyasetinde özellikle e, Cumhuriyet Halk Partisi tarafında artık e, pozisyonel değişiklikler, fikri değişiklikler söz konusu olur. Yani onlar şu ana kadar e, doğal olarak şeyin üzerinden yürüdüler. E, hesaplar hep şu oldu. H D P kilit partidir. Ben H D P ile birlik yaparsam ben bunu İstanbul'da denedim, Ankara'da denedim ve bu sonucu aldım dedi. Hatta Adana'da denedim, daha fazla aldım. Şurada denedim, daha fazla aldım. Ben bu kilit partinin seçimini şey yaptım. Ama bak bir şey daha çıktı bu seçimde. Bu seçimde Cumhur İttifakı topyekün bir araya gelince, Türkiye'nin kendine ait ihtiyaçlarını ortaya koyunca, Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı tehditleri, Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı vesayetleri paylaşınca denge böyle oldu.
Ve e, demek ki e, politikayı uygulayan H D P, yani P K K'nın siyasi kolu olarak nitelendirdiğimiz H D P, e, uyguladığı politikada on üç buçuktan sekiz buçuğa kadar düştü. Demek ki politikada bir yanlışlık var. Bir bu. İki, onu kilit parti olarak konumlayan anlayışta da bir yanlışlık var. Üç, e, aynı zamanda e, parlamenter sistemi Türkiye'ye öneren bir anlayışta da yanlışlık var. Şimdi bu üç yanlış bir araya geldi. Bu üç yanlışla bu siyaseti yürütebilmek mümkün değildir. Bir, bu siyasette kişilere dokunulur. Dokunur C H P'liler, göreceksiniz. Yani içerideki sistematik nasıl kurarsa kursun. Bizim siyasetçilerin bir lafı vardır. Oğlunu delege yaparsa oy vermez. Açık açık söylüyorum. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nun son on beş günlük, işte biraz önce bahsettiğimiz e, Batı'nın e, milliyetçilik hezeyanları üzerinden kurguladığı sistemi Türkiye'ye monte etme çabası bir telaşın ürünüdür. Bu bir. E, iki, onun ortaklarının seslerinin çıkmaması kaybın kabulüdür. Üç, Kemal Kılıçdaroğlu bunun sonucunda tasfiye olacaktır. Bu kaçınılmaz bir şeydir. Dört, bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi P K K'ya endeksli bir politika ve H D P'ye endeksli bir politika yapamayacağı için, ağzı yandığı için bundan sonra yoğurdu üfleyerek yer ve aks değiştirecektir. Daha çok ulusalcı, eski aksına geri dönecektir. Daha çok e, ulusalcı, daha çok muhafazakar bir yapıya, kendi tırnak içinde söylüyorum, kendi muhafazakar bir yapıya dönecektir. Benim öngörüm bu. H D P ile ilgili bir şey söyleyeyim.
Son sözünüzü alıyorum.
H D P, H D P de e, yukarıdan aşağıya düşüşünü devam ettirecektir. Çünkü zeminini kaybetmiştir. Demin bir söz söyledim. Belki e, biz Doğu ve Güneydoğu çocukların mühendis olmasını, doktor olmasını istiyoruz. H D P de hem oyunu bize ver hem de çocuğunu bize ver diyor. Doğu ve Güneydoğu'daki kardeşlerimiz, orada bulunan Kürdü, Arap'ı, her kim varsa bu baskıdan yılmıştır.
Peki.
Oradaki Kürt kardeşlerimiz de çocuklarını terör örgütüne vermek istemiyorlar. Bu meseleyi çok net bir şekilde ortaya koymuştur. Bir daha bir şey daha var. Bu da son. Türkiye'de bundan sonra kim Amerikan eksenli politika yaparsa, bazı partilerin içerisinde de Amerikan eksenli duruş ortaya koyarsa, bunun altını çizerek söylüyorum, bu ülkede bundan sonra vatan haini ilan edilecektir. Türkiye o noktaya gelmiştir. Çünkü bu seçimde bütün taraflar bellidir ve Amerika'nın da ne yapmak istediği Türkiye'de apaçık ortadadır. Bu kendi partisi, yani bu bir müesseseyle ilan edecek değil. Kendi partileri içerisinde göreceksiniz.
Amerikan tarafında politik argüman e, iletmeye, oluşturmaya çalışanlar suçlanacak ve tasfiye edilecektir. Türkiye siyasetinde de tam bağımsızlık çizgisine doğru gidecektir. Son cümlem şu: Tayyip Erdoğan liderliğinin şahikasını bu önümüzdeki beş yılda gerçekleştirecektir.
Teşekkür ediyoruz efendim değerlendirmeler ve yorumlar için. İstanbul Milletvekili, AK Parti İstanbul Milletvekili ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sorularımızı yanıtladı. İyi geceler.